Arkadaş, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl oynuyoruz. Yeni güncelleme geliyor diyorlar ama ne zaman gelecek bilmiyoruz. Uzun zamandır da video atmıyorum. İnternetimiz yoktu. Şimdi Brawl mu alsam? Evet, Brawl. Arkadaşlar, ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, ben Frank'a Frank diyeceğim. Piper'a Piper diyeceğim. Crow'a Crow diyeceğim. Spike'a Spike diyeceğim. Shelly'e Shelly diyeceğim. Bull'a Bal diyeceğim. Bibi'ye Baba diyeceğim. El Primo'ya El diyeceğim. Dynamike'a Dayı diyeceğim. Dayı. Gene'ye Cine Gene Cin diyeceğim zaten. Bir tamam, bu kadar. Dayıyı alalım ya. Ama ben başka bir şey için daha yapacağım. Kulüp tanıtacağım. Az koyalamak istedim. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu da YouTube kanalı var. Mecabul Y T. Ondan onu da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve unutmayın. unutmayın. Sıfır kupa, herkes gelsin. Bye. Bir saniye, olmuyor.